Hesabınıza giriş yaptıktan sonra arayüze gidin ve sol menüden ürünlere tıklayın. Sağ üst köşede yer alan Oluştur butonuna basın. Açılan yeni ekranda şu bilgileri adım adım doldurun. Ürün adı, ürünün temel özellikleri ve ürün açıklaması. Sonrasında görsel yükleme alanından ürüne ait fotoğrafları ekleyin. Gerekli durumlarda ürün ölçülerini girin. Ayrıca ürüne özel bilgileri içeren sıkça sorulan sorular bölümünü doldurabilirsiniz. Son olarak ürün kategorisini seçin ve kaydet butonuna tıklayın. Bu kadar basit. Şimdi ürününüz mağazamızda nasıl görünüyor bir bakalım. Ürüne tıklayarak ürün sayfasını açın. Bu sayfada yüklediğiniz görselleri, açıklamaları ve detayları görebilirsiniz. Sıkça sorulan sorular bölümünü açarak eklediğiniz soruları ve yanıtları görüntüleyebilirsiniz. Artık tüm ürünlerinizi bu adımlarla kolayca yükleyebilir, dünyanın dört bir yanından alıcılara ulaşabilirsiniz.